Bugün sizlere hepimizin hayatında e, çok erken yaşlarda yerleşen bir kavramı yeniden düşünmek üzere bulunuyorum. Zeka kavramı. Fakat sunumuma başlamadan önce size bir e, soru yöneltmek istiyorum. Zeki kelimesi size neyi çağrıştırıyor? Bana e, yanıt verebilecek olan var mı aranızda?
Çalışkan, e, çok çalışan, bir şeyleri yapmak için e, zamanını, hayatını adayan.
Çalışkanlık. Gayet güzel. Başka?
Sorunları çabuk şekilde çözer.
Sorunları çabuk şekilde çözebilme. Başka?
Problem
Belli konularda farklı bilgilerinin olması.
Belli konularda farklı bilgilerin olması güzel.
Karar alabilme.
Karar alabilme. Gayet güzel. Beklediğimden farklı cevaplar geldi. Ben çoğunlukla e, sayısal derslerde, matematik, fizik gibi bir kişi daha var.
Günlük hayatımızda yaşadığımız zorluklara karşı çözüm üretebilme becerisi.
Gayet güzel. Hepiniz gerçekten çok iyi cevaplar ver-, verdiniz ve beklediğimden farklı e, yanıtlarda bulundunuz. O zaman izninizle başlıyorum. Zeka dediğimiz kavram tam olarak neyi ifade ediyor? Neden bir öğrencinin matematikte başarılı olması zeki, diğer alanlarda başarılı veya yetenekli olması ise çoğu zaman sadece yeteneğe sahip olarak tanımlanıyor? Bugün sizlerle beraber bu konuyu tartışmak istiyorum. Toplumda zeka denildiğinde akla gelen genellikle tek bir kavram var: sayısal beceri. Matematik yapabilen, soruyu hızlı çözebilen, analitik düşünebilen kişiler toplumda genellikle zeki olarak adlandırılıyor. Fakat bunun dışında kalan, farklı yetenekleri olan veya bu yetenekten, bu beceriden yoksun olanlar ise genel olarak bir alt sınıfa konuluyor. Fakat bu gerçekten doğru bir şey mi? Bir öğrenci matematikte yetenekli değilse, soruyu hızlı çözemiyorsa ya da fiziği anlamıyorsa bu onun zeki olmadığını mı gösterir gerçekten? Zekanın aslında matematiğe veya sayısal beceriye dayalı olduğu, dayalı olduğu yanılgısı aslında eğitim sisteminin yıllardır bize öğretmiş olduğu bir refleks. Ama bu refleks gerçeğin aslında çok küçük bir kısmı. Bugün sizlerle birlikte zekanın sadece matematiğe veya sayısal beceriye dayalı olmadığını beraber keşfedeceğiz. Yani zeki dediğimizde aslında neyi kastetmek istediğimizi. Toplumda zekanın genel olarak matematikle ve sayısal beceriyle eşleştirilmesi aslında toplumsal süreçlerin geçmişten bize getirdiği bir şey. Sanayi devrimiyle birlikte makinalaşma ve fabrikalaşmanın yaygınlaşması insanlarda mühendislik ve sayısala dayalı olan mesleklerin çok fazla revaçta oluşuna yol açtı. Ve insanlar bu nedenle bu alanlardaki mesleklere yönelmeyi tercih ettiler.
İkinci olaraksa toplumda genellikle sadece mantık, mantığa dayalı olan zek-, e, I Q testlerinin birer, zek-, birer zeka belirleyici araç olarak belirlenmesi. Fakat bu aslında siz, e, bu aslında sizin kendinizi sadece görsel zekanızdan, e, görsel zekanızdaki yoksunluktan, e, kaynaklanarak sizin kendinizi zeki hissetmemeniz ve bu konuda psikolojinizi kötü etkilemesine dayanan bir pazarlama ürünüydü. Bir diğeri ise genellikle garanti iş ve maaş kaygısının insanlarda sayısal mesleklere olan yönelimini arttırdı. Ve tabii ki de eğitim sisteminin sınavlardaki başarıları ve netleri zeka olarak tanımlaması da insanların zekayı genel olarak sayısal beceriyle ve matematik başarısıyla eşleştirilmesinde büyük bir katkı sağlamış oldu. Fakat aslında zekanın sandığımız gibi tek bir tanımı yok. Dünyanın farklı yerlerinde, farklı bölge ve kültürlerde farklı anlayışlara dayalı. Örneğin Amerika'da sonuç odaklı ve özgüven sahibi biriyseniz bu sizin zeki olduğunuzu gösterir. Öte yandan Asya'da disiplinli çalışma ve ekip işi yürütebilme sizin zekanızın bir göstergesidir. Afrika'da ise daha farklı. Doğayla uyumlu olma, bitkileri, hayvanları anlayabilme sizin zeki olduğunuzun göstergesidir. Avrupa'da ise genel olarak analitik, analitik düşünme ve soru çözebilme, problem çözebilme sizin zeki gözükmenizi sağlar. Yani buradan anlayacağımız şey, zekanın tek bir tanımı yok. Dünyanın farklı yerlerinde, farklı kültürlerde zekanın tanımı değişkenlik gösterebilir. Peki madem matematik zekasından bu kadar bahsettik, birazcık da onu açalım. Matematik genel olarak öğrencilerin okulda en zorlandıkları derslerden biridir. Anlaması, kavraması, diğer derslere oranla zor oluşu ve genellikle çözümünün pek de kolay olmayışı öğrencilerde bu derse ve konulara karşı bir önyargı oluşturur. Ve genel olarak öğrenciler ve insanlar matematik zekasının genetikten geldiği yanılgısına kapılır. Aslında bu tamamen yanlış bir düşünce değil ama eksik. Yapılan bilimsel çalışmalar matematik zekasının sadece yüzde yirmi beşinin genetikten geldiğini gösteriyor. Bunun dışında kalan yüzde yetmiş beşi ise tamamen çevresel etkenlere dayalı. Erken yaşlarda matematik eğitimi almış, bu alana yönlendirilmiş öğrenciler diğer öğrencilere kıyasla matematikte ve diğer sayısal derslerde daha başarılı oluyorlar. Ama öte yandan bu alanda daha önceden desteklenmemiş ve kendisi de bu konuya pek fazla çalışmamış öğrenciler ise diğerlerine göre tabii ki daha düşük netler alıyorlar. Ama o öğrenciler diğerlerinin çocukluklarında destek gördüklerini ve bu alana daha fazla yönlendirildiklerini bilmediklerinden ötürü onların genetikten gelen bir matematik zekası olduğunu düşünüyorlar. Ve ne yaparlarsa yapsınlar, ne kadar çalışırlarsa çalışsınlar onların seviyesine erişemeyeceklerini düşünüyorlar.
Diğer yandan matematikte yüksek netler yapan veya başarılı olan öğrenciler ise diğer öğrencilerin kendileri gibi desteklendiklerini bilmediklerinden ötürü kendilerinin üstün bir zekaya sahip olduğunu düşünüyorlar ve buradan aldıkları özgüvenle notlarını daha da yükseltebiliyorlar. Aslında baktığınızda matematik o kadar da yapılması imkansız bir şey değil. Her şey basit temeller ve birbirine bağlantılı formüller üzerine kurulu. Matematik zekasını geliştirmenin yolu disiplinli çalışma, özgüven ve tabii ki disiplinli çalışma, özgüven ve tabii ki de kendine güvenmektir. İnanın fazla çalışma, disiplinli olma ve kendinize güvenme sayesinde siz de matematikte sanmayacağınız kadar yüksek şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu sandığınız kadar imkansız bir şey değil. İnsanların hepsi aynı alanlarda yetenekli değildir. Her birinin bir veya birden fazla yetenekli olduğu ve kendini gösterdiği alanlar vardır. Fakat eğitim sistemi çoğunlukla bu diğer alanları görmezden gelir ve onları kendi bünyesine almaz. bin dokuz yüz seksen üç yılında psikolog Howard Gardner, zekanın sekiz farklı şekilde insanlarda ortaya çıkabileceğini ortaya koyan bir kuram, bir kuram ortaya koydu. Çoklu zeka kuramı. Ona göre insanlar, öğrenciler kendilerini farklı şekillerde gösterebilirlerdi. Zeka tek bir şeye dayalı değildi. İlki görsel, bir diğer adıyla uzamsal zeka, ressamlar, mimarlarda olan türden. Diğeri müzikal, ritmik zeka, müzisyenler, bestekarlarda görülen türden. Diğeri bedensel, kinestetik zeka, sporcular, dansçıların sahip olduğu türden. Bedenini kullanabilme, beyniyle onu koordineli şekilde çalıştırmaya dayalı olan zeka türü. Diğeri sosyal, bireyler arası zeka, İnsanları anlama, onlarla konuşabilme, sorunlarına çözüm bulmaya dayalı olan zeka türü. Diğeri sözel, dil bilimsel zeka, yazarlar, şairler, konuşmacılarda görülen türden. Bir diğeri mantıksal, matematiksel zeka, bildiğimiz, bahsettiğimiz matematik zekası, analitik ve problem çözmeye dayalı olan. Bir diğeri doğacı, varoluşçu zeka, doğayı anlama, onun özünü kavrayabilmeye dayalı olan zeka türü. Ve son olarak bireysel, öze dönük zeka, gözlem yapabilme ve duyguları dışarıdan anlayabilme. Bu zeka türüne sahip olan insanlar genellikle çok konuşmazlar ama iyi gözlemcilerdir. Sizi sadece gözlemleriyle psikolojik ruh halinizi anlayabilirler. Yani bu kuram bize şunu söylüyor. Zeka hala ne olduğu tam olarak kavranamamış, tek bir tanıma indirgenemeyen bir şey. Fakat onu özel yapan da bu. Zeka tek bir şekilde ortaya çıkmaz. Farklı insanlarda farklı şekilde ve birkaç şekilde kendini gösterebilir. Bir kişinin müzik yapabilmesi, çok iyi şiir okuyabilmesi, yazabilmesi, spor yapabilmesi, analitik düşünebilmesi, doğayı anlayabilmesi, bu insanlar, bu yeteneğe sahip olanların hepsi zekidir aslında. Fakat biz işte bunu yapmadık ve bu zeka türlerinden sadece iki tanesini, matematiksel ve sözel olanı eğitim sistemimize sığdırdık.
Öğrenciler daha on beş on altı yaşlarındayken sayısal, sözel, eşit ağırlık gibi bölümlere yönlendiriliyorlar. Bu yönlendirme çoğunlukla öğretmenlerin veya ailelerinin istekleriyle veya kendi düşünceleriyle oluyor. Fakat bu ne kadar doğru bir şey ve adil mi? İnsanın daha kendini bile tam olarak tanıyamadığı o yaşlarda gelecekte yapacağı mesleği seçmeye yönlendirilmesi, bu ne kadar doğru bir şey? Çoğu insan kendini yetişkinlik yıllarında daha sonraki yıllarda tanımaya başlıyor ve o zamanlarda erken yaşta yaptığı bu seçimler onun maalesef hayatının geri kalanına mal olabiliyor. Ve insanların kendi ilgi ve yetenekleri değiştikçe seçtiği önceki mesleğe olan ilgisi ve duyarlılığı azalıyor ve kendisini mutsuz hissetmeye başlıyor. Bu yanlış seçimler çoğunlukla aile, toplum ve okul baskısı sonucunda oluyor. Matematik yeteneği olan öğrenciler genel olarak sayısala yönlendiriliyor. O yeteneği kaybolmasın diye. Fakat o öğrencinin, o insanın gerçekte ne istediğini hiç kimse sormuyor. Öte yandan mesela hayali doktor veya mühendis olmak isteyen bir öğrenci sırf matematikte başarılı olmadığı için sözel veya eşit ağırlık alanına yönlendiriliyor. Ve öğrencilerin gerçek potansiyelleri, gerçek yetenekleri maalesef körelme altında bırakılıyor. Bizim anlayamadığımız şey insanların ilgi alanlarının değişip gelişebileceği ve eğitim sistemi maalesef ki buna izin vermiyor ve farklı yeteneklerin, farklı zekaların körelmesine sebep oluyor. Toplum aslında kendi içinde bulunan çok büyük potansiyelleri maalesef ki kaybediyor. Ve tüm bunların sonucunda istemediğiniz bir mesleği ömür boyu yapmak zorunda kalıyorsunuz. Gençliğinizde, öğrencilik yıllarında yaptığınız yanlış seçimler ve yönlendirmeler sizin ileriki hayatınızda mutsuz birer birey ve daha uzun vadede mutsuz nesillerin oluşmasına sebep oluyor. Çünkü eğitim sisteminde genel olarak tekrar başa dönmek ve baştan başlamak, kendi ilgi alanına yönelmek çok fazla tercih edilen bir şey değil. Ama örnekleri olmadığını söylemek yanlış olur. Özellikle ülkemizde bu alanda tanıdığımız çok fazla isim var. Mesela Cüneyt Arkın. Kendisi aslında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu. Uzun bir sürede cerrahlık yapmış. Fakat kendisi oyunculuk yeteneğini sonradan keşfet, sonradan keşfetmesi onun ileride Yeşilçam'ın yıldızlarından biri olmasını sağlamış. Bir diğeri Barış Manço. Kendisi Belçika Kraliyet Akademisi İç Mimarlık eğitimi almış birisi. Fakat müziğe olan tutkusunu keşfetmesi onun şu anda ve gelecek yıllarda da hala dinlediğimiz ve dinleyeceğimiz şarkıları yapmasına sebep olmuş.
Bir diğeri de hepinizin tanıdığını düşündüğüm Gülse Birsel. Kendisi Avrupa Yakası, Jet Sosyete, Yalan Dünya gibi birçok yapımın yazarı, yönetmeni, hatta oyuncusu. Fakat kendisi aslında Boğaziçi Ekonomi mezunu. Hiç beklemezdiniz değil mi? Ama işte anlamamız gereken şey bu. Sistemde bazen geri dönmeyi seçen ve daha sonradan kendi yeteneklerinde, kendi alanlarında parlamayı seçmiş insanlar da mevcut. Zekanın sadece sayısal yetenekle bağlı olduğunu düşündüğümüz bu yanlış algının sonuçları elbette ki çok ağır. Özgüven kaybı, potansiyellerin keşfedilememesi, farklı zekaların küçümsenmesi, zincir altında kalan potansiyeller, dar kalıplara sıkıştırılmış sıkıcı bir hayat ve çok daha fazlası. Anlamamız gereken şey şu. Destek görmeyebilirsiniz, küçümsenebilirsiniz, size fırsat verilmiyor olabilir. Ama bu durumda sizin yapmanız gereken şey size dayatılmış yolda yürümek değil, aslında kendi hayallerinizin, kendi yeteneklerinizin ve kendi özünüzün peşinden gitmeniz. Çünkü bazen bir sürüye ayak uydurmak yerine kendi yolunuzu çizmek çok daha iyi bir tercihtir. Sayısal dışında farklı zeka türlerinin parladığı anlar dünyada çok var. Bugün burada sadece üç kişiden bahsedeceğiz. Fakat bunlar gibi verebileceğimiz onlarca örnek var. İlk bahsedeceğimiz kişi Michael Jordan. Kendisi N B A'in altın oyuncularından birisi. Fakat kendisi aslında lise yıllarında yeterli gözükmediği için basket takımına alınmamış. Derslerine de pek ilgili değilmiş ve öğretmenlerinin ondan pek bir umudu yoktu. Fakat o söylenenlere kulak asmayıp kendini yeteneği, yeteneği olduğu ve sevdiği alanda en iyi şekilde geliştirdi. Ve bu gelişim onun basketbol tarihine adını yazdırmasına neden oldu. Diğeri Beethoven. Beethoven bir bestekar, müzisyen. Kendisi gençlik yıllarında yaşadığı işitme kaybı sonucunda duyma yetisini kaybediyor ve artık yaptığı besteleri duyamaz hale geliyor. İnsanlar ona artık beste yapmasının ve müzikle ilgilenmesinin çok da faydalı, iyi bir şey olmayacağını söylüyor. Çünkü duyamadığını, duymadıktan sonra ne faydası olduğunu söylüyorlar. Fakat o insanların sözleri yerine kendi içindeki sese kulak veriyor. Ve kendisi duyamadığı halde insan kulağına muhteşem gelen besteler yazmayı başarıyor. Diğer kişi Pablo Picasso. Picasso gençlik yıllarında çok fazla, çok fazla gözde yüksekte olmayan, çok başarılı olmayan bir öğrenciydi. Fakat daha sonradan oluşturduğu kübizm akımı sanat tarihine yepyeni bir ışık, yepyeni bir dönem getirdi. Ayrıca yapmış olduğu tablolar sadece birer, birer tuval üzerinde kalmamış, dünya tarihinde meydana gelmiş olayların birer sesi haline gelmiş.
Mesela şu anda tam arkamızda duran bu siyah beyaz fonttaki Guernica resmi, onun İspanya'nın Cumhuriyet rejimi için yaptığı savaşın, yaptığı mücadelenin bir göstergesi, bir tasviri. Ve bu tuval, bu resim hala dünyada direnişe karşı, e, direniş için, savaşa karşı gelmeyi ve özgürlük için mücadeleyi anlatan bir görsel, bir sembol. Bu insanların hepsi bize şunu gösteriyor. Zeka tek bir şey değil, tek bir ideoloji, tek bir yetenek veya tek bir alan değil. Her insanda farklı şekillerde ortaya çıkan bir yetenek bütünü aslında. Bugün burada sizlere söylemek istediğim bir şey var. Zeka dediğimiz şey bir yarış değil, bir kıyaslama, bir karşılaştırma değil. Zeka sizin özünüz, zeka sizin potansiyeliniz, zeka sizin duygunuz, yeteneğiniz, sezginiz, sizin özünüz, çok daha fazlası belki. Bunu tek bir tanıma indirmemek, onu fark etmek, içinizdeki ışığın gelişmesini sağlamak sizin yapmanız gereken şey. Matematikte yetenekli olmayabilirsiniz ama belki ileride çok büyük bir yazar, çok büyük bir sanatçı, çok büyük bir şair olacaksınız. Veya dediğim gibi matematiğin yapmanın imkansız olmadığını kendinize söyleyerek bu yeteneğinizi geliştirebilir ve hayaliniz olan doktorluk, mühendislik, yazılımcılık ve daha birçok alana erişebilirsiniz. Bilmiyorsunuz ki henüz keşfetmediniz. Daha önünüzde keşfetmeniz için çok fazla yol var ve çok zaman var. Fakat burada anlamamız gereken şey kendi özünüzü fark etmek, içinizdeki ışığı görmeyi sağlamak, onu ortaya çıkarmak ve parlamasına izin vermek. Unutmayın, sizin zekanız, sizin özünüz başka insanların, başka, başka kişilerin ve çeşitli kuralların, kaidelerin kavrayabileceği bir şey değil. Sizin yeteneğinizi ortaya çıkarabilecek tek bir kişi var, o da sizsiniz. Lütfen içinizdeki ışığı fark edin ve onun parlamasına, kendini göstermesine izin verin. Bugün burada beni dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim.